Pendik Beyaz Eşya Servis nokta com. Sizi dinleyen, çözüm üreten sayfa. Çözüm Teknik Servis güvencesiyle.
Çözüm Teknik Servis'ten tüm takipçilerimize hayırlı günler. Bugün Bosch Maxx çamaşır makinemizin motor kömür değişimi ve motorumuzun bakımını, revizyonunu yapacağız. Öncelikle makinemizin makinemizin motorunun sağ ve sol kömürünü burada şöyle göstereyim. Böyle geçmeli bu kısmı, böyle soketli çıkararak hem sağ hem sol kömür, kömürümüzü söküyoruz. Soket tırnak tırnakları var. Bu şekilde kömürlerimizi çıkartıyoruz. Solda, sol tarafı söktük. Şimdi sağ kömürümüzü aldık. Motorumuzun üst kısmında dört tane civatası bulunuyor. Civatalarımızı söktük. dört tane tork kafalı civatası var. Civatalarımızı da çıkardık. Sonra motorumuzun üst kapağını söküyoruz. Kolektör rondolası, ana yatak grubu, bobinimiz. Bu da kolektörümüz. Rulmanlarımız üst kısım biraz sesli. Bunu değişim yapacağız. Kolektörümüzü temizleyeceğiz. Kolektörümüzün sargısı gayet temiz. Sonra soket grubu. Bunda dört tane civatası var.
Bu da tork. Bu diğerinden bir numara daha küçük. Diğeri bu şekilde büyük torkucu. Bu da bir numara küçüğü. Bu da, bu da soket grubumuz. Bu sağ kömür yuvası. Bu da soldaki kömür yuvası. Bunu da söküyoruz. Şimdi motorumuzu dağıttık. Gerekli bakımını, temizliğini, boyasını yapıp tekrardan toplayacağız ve motorumuzu çalıştırıp kontrol edeceğiz.